Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle biz 23 Nisan'ı kutladık. Bugün Azra'mın gösterisi vardı. 23 Nisan okula gittik. Onu kutladık. Şöyle Gümüşler Barajı'nı geçtik arkadaşlar. Onun orada bizim piknik yerimiz var. Oraya geldik. Şöyle hava çok güzel. Şurada da sular akıyor arkadaşlar. Şöyle. Şurada annemgil var, herkes. Halam da geldi arkadaşlar. Şöyle arabayla geldik. Salıncacı falan kuracaklar. Evet, şöyle suyumuz da akıyor arkadaşlar.
Su akıyor Azra. Su akıyor kızım, indi oyna.
Evet, şöyle yakından göstereyim. Otlar da var arkadaşlar şöyle. Birazdan onu da çekeriz. Şöyle Azra'ya salıncak getirdik arkadaşlar. Onu kuruyoruz. Azra sallansın. Azra istedi diye geldik. Sırf mutlu oldu arkadaşlar. Şöyle. Suyun sesi de geliyordur size. Şöyle.
Dereyi şöyle gel aşağı doğru şöyle.
Gel kız.
Güzel mi bu?
Böyle Şükrü halam da geldi arkadaşlar.
Ne güzel.
Şöyle şey yapacak abim de. Azra'ya. Salıncağı vardı evde, onu getirdik. Şöyle malzemeleri de indiriyoruz annem orada yavaş yavaş. Şöyle. Burada yakmışlar da şöyle.
Getir masayı. Şura mı otursak? Nereye oturalım lan?
Ha?
Nereye oturalım?
Şura anne.
Şöyle otlar arkadaşlar.
Şuraya yapacağım. Şurayı.
Gel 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 gel. Gel.
Arkadaşlar şöyle ateşimizi de yaktık şöyle. Şimdi ateşimizi yaktık. Ben de şöyle arkadaşlar şeyi doğradım. Salatalığı doğradım ayrı. Şurada da soğanı doğradım. Sonra bunu şeye doğru karıştıracağım. Tuzlayıp içine katacağım. Domates doğranacak.
Video çek.
Azra da şurada
Kumdan kale yapıyorum bakın şimdi.
kum oynuyor arkadaşlar.
Bakın. Yer açtım.
Melike otuna bak.
Bakın.
Oo, kızım bak yemeğine yaptı bile.
Ota bak ota.
Öyle annem de ot toplamış arkadaşlar şöyle.
Karavluğa bak. Karavluklarımı gördünüz mü arkadaşlar? Çilli çilli.
Çok güzel.
Çok güzel karavluk var oralarda da. Gayrı yemeğimizi yiyince toplayın biraz.
Baba. Bak.
Çok güzel çilli çilli. Azra gördün mü? Ama ona salata var.
Şöyle malzemeler biraz arabada kalmış arkadaşlar. Bunu getireyim.
Aman sen de.
Elimi yıkayayım da.
Şunu.
Sofrayla hep sereydim. Salata mı yapalım?
Evet, domates gelecek de.
Bu ne hele gölgeye sereydiniz bizi şimdi.
Arkadaşlar şöyle ilk ızgaramızı döşedik. Onu pişiriyoruz. Şöyle.
Kuş seslerini dinlesene arkadaşlarımızı.
Evet şöyle etimizi de döşedik. Ondan sonra şurada ilanemizde tavuğumuz var.
Yabancı dilden sana şeyimiz var.
Şöyle. Şurada da kebabımız var arkadaşlar.
Hoşuma gidiyor bak.
Şöyle salatamı da birleştireceğim birazdan.
Ne yapar?
Kuş sesleri de geliyordur size şöyle.
Hala beni çeker misin?
Evet çekeyim kızım. Bir.
Azram'ın sallangacını kurduk, sallanıyor bak.
Evet Azram da salıngacında arkadaşlar şöyle sallanıyor. Oh oh mis.
Civil civil civildi.
Nasıl Azram?
Orada duydunuz mu?
Çok güzel.
Bak bakalım arkadaşlara. <laughs> Aa, ben bu tarafa geçtim döndü.
Ters dönüyorum.
Evet.
Şu eti koyuver de o kuzu yesin var az.
Nasıl?
Bakın arkadaşlar.
Hadi kızım bir bin sağla.
Koy oraya da.
Arkadaşlar suya bakın. Suya doğru geliyorum.
Valla sana bakarsam yoruluyorum ben.
Şöyle gidelim ben. Azram'ın topu. Şöyle göstereyim arkadaşlar ilerileri de size.
Anladın mı dediğimi? Çok güzel dağlar Melike, böyle şey açılıyor içimiz, neşemiz.
Şöyle göstereyim. Kuşların seslerini duyuyorsunuz. Çok güzel şöyle.
Merhaba. Arkadaşlar.
Merhaba.
Sallan hadi. Yok kız sallan tamam.
Pişirdik, yedik arkadaşlar, bitti. Gidiyoruz şöyle her şeyimizi topladık.
Görüşürüz arkadaşlar.
Eşyalarımızın birazını topladık. Haydi bay bay edin bakalım takipçilerimize.
Başka vlogda görüşürüz.
Şimdi toplayacağız Azra'nın salıngacını ne? Gideceğiz. Bay bay et kızım.
Gitmeyeceğim.
Gitmeyecek mi? Sen dur burada, orada mı salıngacında otur öyle.
Melike o bidonu bir getir gö.
Bu da Şükrü'ye bay bay et. Hayırlı günleriniz olsun.
O benim halam.
O da halası Azra'nın ocağımızda.
Benim tam halam var.
Ama biz yapmadık, böyle batırmadık. Biz topluyoruz gitmeden her tarafa. Hayırlı günler.
Sen mi içeceksin?